Çınar merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Nereye gideceğiz?
Oyuncakçıyım.
Çocuklar biz bugün oyuncakçıya gideceğiz.
Anne, DJ gibi konuşmadım ben.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Resim yarışması.
Evet.
Beni annem oraya gönderdi. Bir de Pırıl sineması var, oraya da gideceğiz.
Evet, Pırıl'ın gösterisi varmış burada.
Pırıl pırıl pırıl.
Çınar, Türk bayrağına bak. Koşsana bir onun önüne dursana. Çocuklar kocaman Atatürk ve Türk bayrağı asmışlar. <laughs> Gördünüz mü çocuklar Türk bayrağını ve Atatürk posterini? Çok güzel değil mi? Haydi bakalım oyuncakçıya gidelim gençler. Neler varmış, neler yokmuş. Oh, şuradan başlayalım bakalım. Bakalım Çınar kendini kaybedecek mi? Hemen harika kanatlara mı geldin? Aa,
Anne şuna bak.
evet. Ay. <laughs> Çok güzelmiş. Gel gezelim birazcık neler varmış bakalım. Burada Mira var.
Bonnie'ye bak. Bonnie.
Jet.
Ay ben gittim.
Donnie. Aa, Çınar.
Aa!
Paw Patrol.
Paw Patrol, Paw Patrol. Hemen bir var. Anne bak. Anne. Bak.
Evet. Oo, çok güzel.
Rex bu.
Müthişmiş Çınar.
Anne çok bu ne baksana. Oo! Ateş. Bu ne? Wow.
Sky.
Artık anne çok güzeller. Denici bak bak.
Evet.
Tren kurtaracağım.
Çocuklar çok güzelmiş burası. Sky.
Anne baksana. Anne bak. Süper köpekler. Anne, anne şuna bak.
Evet.
Uzaktan kumandalı.
Çok güzelmiş ya. Gel bakalım başka neler.
Anne bak.
Çınar şu an çözmeye çalışıyor. Ah çocuğum, Çınar hasta oldu çocuklar ya.
Şeyse bak.
Şeysinki bayağı büyükmüş Çınar ama.
Bak.
Ha, kendi kendine gidiyor galiba.
Siz duydunuz mu?
Evet, gel gezelim bir bakalım. Gel, şurada da arabalar var. Oo, bu ne?
Batman'in seti. Oo, Batman'e bakın.
Çocuk. <gasps> Çok güzelmiş Çınar.
Şuna bakın.
İçinde de minik var.
Nasıl?
Bak içinde de minik Batman var.
Görmüştüm anne ben onu. Bak anne. Bak bir yere basıyorsun.
Ha.
Sonra şöyle harekete gidiyor.
Allah Allah.
Biliyor musunuz ben onu buradan iyi ki de videosunu izlemiştim.
Bilmiyordum ben gerçekten Çınar. Of çocuklar of. Çınarcığımız hasta olmuş.
Anne ben bunu şarkı biliyor.
Dans et bir bakayım. İyi bakalım, gel bakalım gel.
Arkadaşlar bakın.
Harika kanatlar o da Çınar. Harika kanatlar. Yukarıdan aşağı harika kanatlar varmış. Çınar burada neler varmış? Ha, burada da kutu oyunları varmış Çınar.
Gel gel.
Kutu oyunları var.
Ama gel.
Bay Bilmiş. Bay Bilmiş.
O ne ya?
Bay Bilmiş varmış burada.
Ne alakası var?
Of, süper kahramanlara bakın çocuklar. Çınar bunların ha bu Hulk, Thanos, Kaptan Amerika,
Gelsene bir. Seni diyorlar. Hadi Çınar. Seni diyorlar. Bana götür.
Batman ve seti varmış burada. Burada da Batman ve seti varmış.
Diyorlar hem de.
Çınar küçücük küçücük şunlara bak.
Bu ne ya? Bu ne bebek?
Şeyin, Süpermen'in bebekliği. Küçük Süpermen. Bu ne ya? Kocaman bir kutu.
Gel.
Aa. Burada ne varmış? Küçük oyuncaklar varmış. Burada figürler varmış. O da ses mi çıkarıyor?
Hayır.
Oo, ayağa kalkıyor. Aa, arkası da açılıyormuş. Şu neymiş?
Batman'in oyuncağı.
Çok güzelmiş. Gel şurada peluşlar var, onlara bakalım.
Anne şunu kapatabilir.
Gel gel.
Çınar tamam bırak. Bunlar kız çocuklar için oyuncaklar.
Gel anne ya, bunlar kötü.
Oy çocuğum oy. Yine aynı yere geldik. Karşıdakiler bebek oyuncakları herhalde Çınar.
Anne. Alsana pijama setinden.
Bunlar manyetik oyuncaklarmış.
Ver baba. Yılbaşı.
Çınar bak burada ne var? Çınar. Pijama maskelilerin yeri. Öf çok güzel ama çok pahalıymış.
Ama alamayız.
Evet çok pahalı.
Vay!
Ay slime istemiyorum, hayır.
Bu hamur oyunu anne.
Slime annem. Çınar şuraya bak kocaman.
Sen ne baksın?
Of. Çok güzelmiş Çınar, şuna bakar mısın?
Oo!
Harika.
Batman'i yok ama.
Batman'i yok, Batman'i de ayrı almayacak. Of şu da çok güzelmiş Çınar.
Gelsenize bir. Benim gözüm şunda kaldı. Benim bunda kaldı mı?
Çınar'ın gözü bunda kalmış çocuklar.
Alalım mı?
Aa, alalım mı? Bak bir fiyatına nasıl alacağım?
Yok artık bu.
Bence de yok artık. Çok pahalı.
Anne bak. Anne.
Öyle mi oluyormuş? Ha, oradan değişiyor. Çocuklar oradan hareket ediyormuş.
Bunu alalım mı?
Sesi varmış.
Yok artık.
Gel bak şurada kostümler var. Kostümlere bakalım.
Hayır.
Kostümler varmış. Kostümlere bakalım. Gel belki doğum gününde bir şey alırız.
Anne. Bir de benim gözüm bunda kaldı.
Aa. Oo.
Bak mermileri var bak.
Çok güzelmiş. Oyuncakçıdan çıktık. Şuralara bakın çok güzel. Aa Çınar Bey ne alırsınız içecek? İçecek ne alırsınız beyefendi?
Şaka şaka.
Kahve mi?
Evet.
Hadi gel bakalım.
Arkadaşlar. Ya markette
Öne git birazcık gözükmüyor.
hiç bu şey yok. Diğer oyuncak marketine
3, 2, 1, let's go!